Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Dostlar bugün bu akşam sizlere Endeks, Astor ve SDT uzay teknolojilerinin inceleme, güncelleme videolarını çekeceğiz. Burada endeksle alakalı ufak bir bildirim yapıp buradaki hedef noktamızı tekrardan hatırlatıp ardından Astor ve SDT uzaya geçip oradaki analizlerimizi yapıp fiyat hedeflemelerimizi yapıp devam edeceğiz dostlar. Öncelikle burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ayrıca bu ve bunun gibi videoların devamlılığı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim diyerekten endekse bakalım dostlar. Evet, endekste zaten daha önceki videomuzda 3 gün önce çektiğimiz videoda buradaki direnç noktasına yakın geldiğini ve dönüşler olduğunu, dönüşe başladığını söylemiştik. Ve nitekim zaten düşüşler yaşanmıştı dostlar. Buradaki bunun sağlamasını da bu belirlediğimiz fiyatta buradaki seviyeye yakın geldiğini zaten söylemiştik. Nitekim buradan dönüş yaptığını, bu seviyelerden destek bulduğunu göstermiştik. Ve bu seviyede de artık 8454 seviyesinde burada dirençle karşılaşacağını, buraya yakın seviyede dirençle karşılaşacağını söylemiştik. Ve nitekim bu seviyelerden sonra geri dönüş başladı. Burada 7007 seviyesinden burada bahsetmiştik. 7007 seviyesinin bizim destek noktası olduğunu, 7004 seviyesinin bizim destek seviyemiz olduğundan bahsetmiştik. 7004'e kadar burada bir düşüş yaşanabilir ve sonrasında burada destekle karşılaşabilir demiştik. Nitekim baktığımız zaman 9 günlük ortalama ve 26 günlük ortalamanın altında kaldı. Uzunca bir süredir 9 günlük ortalamanın üzerinde, ayrıca 26 günlük ortalamanın da çok üzerinde bir hareketlilik sergiliyordu. Mayıs ayının sonundan beri, Haziran ayının başından beri bu şekilde 26 günlük ortalamaya değmemişti bile. Fakat burada belirlemiş olduğumuz direnç noktasına yakın seviyeden dönüşünde 26 günlük ortalamanın altına şurada hızlıca geçmiş oldu. Nitekim bugün zaten burada eksi 3,54 ile burada geri dönüşünü, düşüşünü sağlamış durumda. %4'e yakın %3,5 bir düşüş sağlamış durumda. Fiyat da şu anda 7680 seviyesinde dostlar. 7680 seviyesine döneceğinden bahsettiğimiz zamanlar dahi bizlere farklı tepkiler göstermişlerdi. Fakat biz o arkadaşları zaten depremden önce bu aylarda buradaki fiyatlarda buradan döneceği zaman söylediğimiz zaman da görmüştük. Burada 4200 hedeflememize geleceğini söylemiştik. Bizimle çok Yani dalga geçenler olmuştu. Karşı çıkanlar olmuştu. Felaket tellalı, özellikle yorumlarda felaket tellalısın, adım borsa çapkını değil felaket tellalı diyenler çok olmuştu. Nitekim o seviyeleri zaten görmüştük dostlar. Buradan da belirtiyoruz. Bu seviyelerde elbette destek noktamız 7004 seviyesidir dostlar. 7004 seviyesine geri çekilmeler yaşanabilir dostlar. Tabi bu al sat tut tavsiyesi değildir. Kendi şahsi fikirlerimizdir. Nitekim burada zaten 26 günlük ortalamada 9 günlük ortalamanın üzerine çıkarak burada satıcılı durumun devam etmesini sağlayacaktır dostlar. Baktığımız zaman trende zaten trendde 0 seviyesinin altında eksi 360 seviyesine kadar gerilemiş durumda. Bu da zaten durumun sıkıntılı olduğunu gösteriyor. RSI kafayı aşağıya doğru dikmiş durumda. Bir anda 60 küsürlerden 70 küsürlerden aşırı alım seviyesinin üzerinde olan 72 seviyelerinden 71.94 seviyelerinden kendini 45 seviyelerine kadar gördük. 45 seviyelerinde şu anda hareketliliğini sürdürüyor. Dolayısıyla endekste satıcılı gün sürüyor dostlar. Özellikle bugün pazartesi bunu bir hayli hissetti yatırımcı. Evet, burada 7007 seviyesi bizim destek seviyemiz. Direnç noktamız zaten 8454 seviyesinin olduğundan bahsediyoruz. İlerisi için uzun vade için konuşursak eğer ki 7007 seviyesi zaten desteğini korursa buradan dönüşü beklenebilir. 7007 seviyesi burada desteğini korumazsa o zaman 5806 seviyesi burada destek olarak çalışabilir. Sancılı günler eğer yaşarsak, önümüzde sancılı günler gerçekleşirse, parada sıkılaşma politikaları devamlı sert bir şekilde, şahin bir şekilde gerçekleşirse o zaman 5806 seviyesi zaten görmemiz mümkün olabilir. Fakat güvercin hareket devam ederse, güvercin seyri devam ederse burada 7007 seviyelerinden sonra toparlama gerçekleşebilir. Elbette bundan sonra da bizim artık herkesin bildiği 12.930 direnç noktasına fiyat hedeflememizi, yürüyüşümüz başlayabilir dostlar. 12.938 seviyesi bizim buradaki hedeflememiz, fiyat hedeflememiz, endekste hedeflememiz olabilir dostlar. Evet, endeks hedeflememizi yaptık. Belirttik seviyeleri, destek ve direnç noktalarına bahsettik. Hemen nereye geçelim? Öncelikle Astor'a geçelim dostlar. Hatta SDT Uzay buradaymış. Direkt SDT Uzay'ı gördük. SDT Uzay'dan bahsedelim. Evet, SDT Uzay'da Haziran'dan bu yana bir sıçrama hareketi yapmıştı. Ve burada fiyatı da bugün eksi 6,92 bir yüzdelik düşüşle 350.90 seviyesine geldi. Hemen kısa olarak baktığımız zaman Ichimoku bulutunun içerisine şu anda girmek üzere. Yarın burada Ichimoku bulutunun içerisine girebilir dostlar. Buradaki destek çalışması. 9 günlük ortalamanın altında, 26 günlük ortalamanın da artık altına düşmüş durumda. Burada 26 günlük ortalama 9 günlük ortalamayı kesecek gibi duruyor dostlar. Elbette keserse negatif yön hakim olabilir Astor'da. Evet, baktığımız zaman burada trendde eksi 2,49'da. Dolayısıyla şu anda trendin daha endeksteki gibi keskin bir düşüşü söz konusu değil Astor'da. Bugün eksi 7 olmasına rağmen bu şekilde bir trendde görünüm var. RSI'de 48,52 seviyesinde, orta seviyede biliyorsunuz 30 ve 70 burada strateji olarak kullanılabiliyor alım ve satım olarak. Baktığımız zaman hemen burada da bir destek direnç seviyelerinden bahsedelim. Şu Ichimoku bulutunu öncelikle kapatalım ortalamaları. Burada fiyattaki yaşanmış olan destek ve direnç seviyelerinden hemen burada bir destek ve direnç oluşumundan belirleyelim. Evet, baktığımız zaman nitekim bu seviyede artık bizim burada şu seviyede artık bizim buradaki dirençten dolayı direnç noktamız oluyor. Ama burada bakın şu seviye önemli bir direnç noktası, destek noktası pardon. Evet, bu nokta bizim destek seviyemiz olduğu için bakın burada sayısız kez kurtarmış burada fiyatı SDT uzayı. Burada kurtardığı için burada yatay hareketini zaten sürdürmüş kanalın alt ve üst seviyesinde. Yarın 346,5 seviyesi burada destek seviyesi olarak çalışabilir. Çalışmadığı durumda, daha doğrusu biraz daha aşağı salınması lazım. Şu şekilde bir evet 346.8 seviyesi burada destek seviyesi olarak kullanılabilir dostlar. Evet, 346.1 seviyesi burada destek seviyesi olarak kullanılabilir. Bu seviyenin altına kırılımı gerçekleşirse o zaman 291,6 seviyesi bizim destek noktamız. Bunu da tam oturttuğumuz zaman bu şekilde 293,2 seviyesi bizim destek seviyemiz olarak SDT uzay savunmada burada gerçekleşebilir. Bizim burada desteğimizi burada tutunabilir. Yani bu ne demek? Bu 346,1 seviyesi zaten Ichimoku bulutunun üst seviyesi. Biliyorsunuz bu seviyeden de zaten dönüşler mümkün. Dolayısıyla yarın bu seviyeden dönüş oldu oldu. Olmadı. Burada destek çalışmadı. O zaman da zaten bakın burada diğer ortalamaya yakın 293,2'ye yakın buradaki seviye zaten buradaki destek seviyemiz olan 294,9 seviyesi. Nitekim buranın içerisine girerse, Ichimoku bulutunun içerisine girerse biliyorsunuz burada nötrlük hakimdir. Burada nötr olduğu için burada yatay bir hareketlilik söz konusu olabilir ve aşağı ne aşağı ne yukarı şeklinde bir yorum yapılamıyor. Fakat burada destek bulduğu zaman o zaman Hacimlerle iyileşmeyle beraber elbette 474 olan buradaki hedeflerimize ilerleme sağlayabiliriz. Ama öncesinde dediğim gibi burada destek seviyesinin çalışması lazım. Burada hacmin oluşması lazım. Nitekim 346,1 seviyesinde şahsi görüşüm olarak burada yarın açılışta destek çalışmayabilir. Çünkü bakın burada mumbarda bir özellik var. Kapanış fiyatı günün en düşük fiyatı. Yani buradan gelmiş en düşük fiyattan kapanmış. Kapanmasa daha da aşağı doğru gidecekmiş. Dolayısıyla yarın sabah aynı şekilde buraya bakıldığı için, burada kendini toparlayamadığı için fiyat görünüm negatif olduğu için SDT uzayda burada yön aşağı doğru başlayabilir. Gün sonrasında farklılık gösterebilir ama başlangıç negatif olabilir dostlar. Diyerekten buradan destek bulamayacağını, gün içerisinde biraz daha aşağı doğru ilerleyebileceğini söyleyebilmekteyiz. 294.9 bizim zaten destek seviyemiz. Öncesinde tabii ki 346.1 seviyesi var. Peki buradan dönüşte ne olabilir? Buradan dönüşte de 474 hedeflememiz olan bu seviyeye kadar gelebilir. Bakın burada gördüğünüz gibi yatay trendlerde kanalın üst çizgisi burada satış, alt çizgisi destek noktasında alış yapılıyor normalde. Stratejiye göre tabii biz al sat tut tavsiyesi vermemekteyiz. Bu seviyelere göre zirve ve dip seviyelere, zirveye yakın seviyelere ve orta seviyelere burada belirlenmiş durumda. Zaten bu orta seviyeleri şu şekilde belirttiğimiz zaman 426,5 seviyesi de burada bizim direnç ve destek olarak çalışabilecek bir durumda. Çünkü burada da dirençle karşılaşmış orta seviye. Yani burası kar al noktası olarak kullanılmış burada. Tekrardan üstüne çıkmış zaten ve altına düşmüş durumda. Dolayısıyla burası şu anda alıcı ve satıcı, yani piyasa yapıcıları izlemek lazım. Bu noktada eğer ki bu seviyelerde alıcılı olarak toparlarsa o zaman 426,5 seviyesi kar al, 474 seviyesine doğru yürüyüş başlayabilir dostlar. Kısa vade olarak, ama uzun vadede dediğim gibi burada SDT uzaydan birçok şey bekleniyor dostlar. Finansallarında düşüş olmasına rağmen. Evet, SDT uzaydan da bahsettik. Destek ve direnç noktalarını zaten bu şekilde görüntülüyorsunuz. Bu şekilde bahsettik. Hemen ne yapalım? Astor'a geçelim. Astor da günün en düşmüş olan hisselerinden bir tanesi. Baktığımız zaman Astor'a da şu şekilde bir genel fiyat görünümüne bakalım. Astor'da bugün eksi 5,76 ile yine ortalamamız olan 26 günlük ortalamada destek bulmuş durumda. Nitekim kapanış gerçekleşmiş durumda daha doğrusu. Nitekim buradaki kapanış aynı SDT uzayda olduğu gibi, yani günün en düşük seviyesi. Kapanışı günün en düşük seviyesi dostlar. Yani burada görüntülüyorsunuz şu şekilde düşük 131, kapanışta 131 şeklinde eksi 5,76'lık yüzdelik bir düşüş var. Fiyatta 131,3 seviyesinde gerçekleşmiş. %31,0 seviyesinde gerçekleşmiş durumda dostlar. Kapanışını o şekilde gerçekleştirmiş. Peki burada ne var? Astor Enerji'de gördüğünüz gibi burada bir Fibonacci kanalı vardı. Biz bu Fibonacci kanalına göre burada destek ve direnç noktalarından bahsediyorduk. Ona göre fiyat hedeflemelerimizden bahsetmiştik. Burada aşımı takdirde 180'lik bir hedefleme yapmıştık Astor Enerji'ye. Fakat fiyat yarı seviyeye geldiği zaman burada kanalın kar al noktasında zaten burada dönüşe başlamış durumda ve nitekim bugünkü satış dalgasına Astor Enerji'de katılmış durumda dostlar. Endeksle beraber bu hisse döndü. Peki buradaki destek seviyemiz neresi olabilir? Buradaki geri dönüşündeki destek seviyemiz elbette hem de buradaki destek seviyesine denk gelen seviyede 111.9 112 seviyesinde biz burada kanala göre, Fibonacci kanalına göre 131 seviyesinden 112 seviyesine kadar burada bir düşüş beklenebilir. Nitekim burada destek, bu seviyelere yakın yerden destek sağlanabilir Astor Enerji'de. Dönüşü takdirde elbette bu kanala göre yapacağımız hedeflemelerde Ichimoku bulutunun içerisine gireceği için bu Ichimoku bulutunun içerisinde biraz yatay bir şekilde hareket edebilir. Ardından yükselişine tekrar başlarsa o zaman da 142 seviye, 143 seviyesine kadar tekrardan gelebilir Astor Enerji. Fakat şu anda görünüm genel itibariyle negatife dönmüş durumda. Belirttiğim 120 küsur 121 seviyelerine, 111 seviyelerine, burada 112 seviyelerine gerileme mümkün. Elbette bu yavaş bir şekilde olursa o zaman da 115-114 seviyelerine kadar gelebilir. Fakat keskin bir düşüşle 111'e kadar da gelme durumu mümkün. Astor Enerji'de nitekim görünüm negatif duruyor dostlar. An itibariyle. Baktığımız zaman zaten Eris varyantı da piyasada dolaşıyor. Fiyatlamasını da yapıyor şu anda. Trend'de eksi 4,31, RSI'da şu anda 49,63, yani 30 seviyesi ile 70 seviyesinin arasında şu anda orta seviyede 30'a doğru kafasını yönünü çevirmiş durumda. Fiyatla beraber hareketini yaptığı için negatif bir durum, negatif bir uyum söz konusu değil. Fiyatla beraber paralel hareket ediyor göstergeler. Evet, Astor Enerji'de analizimizi yaptığımıza göre, burada destek noktalarından ve genel görünüm itibariyle bahsettiğimize göre beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum hepinize.